Yayınıma hoş geldiniz. Emekliye yapılacak olan bu dev zam, bu büyük zam Kızılcahamam kampında açıklandı Sayın Erdoğan tarafından. Özellikle masasındaki üç bin altı yüz ek göstergedeki memurların emeklilerini de kapsayacak olan bir zam yanında S S K ve Bağkur'u da kapsayacak olan bir zam olacak Temmuz ayında. Özellikle Temmuz ayında enflasyon zammı olacak ve farkıyla beraber bu zammı alacak olan emeklinin özellikle çok düşük maaşlarının asgari ücreti çıkarılması da gündemde. Şimdi asgari ücretli de Temmuz ayında hatırı sayılır bir zam, ek zam beklediğine göre daha önceki dört bin iki yüz otuz dört T L'lik asgari ücret mi yoksa arttırılmış olan asgari ücret üzerinden mi emeklilere para verilecek? Tabii ki bu da merak konusu. Yapılacak olan hesaplamalarla özellikle asgari ücretlinin burada alacağı zam tabii ki belirleyici olacak. Ama emekliye daha önceki tarife mi, yeni açıklanan asgari ücret mi tabii ki baz alınacak, bu merak konusu. Her zaman söyledim, söylemeyi de devam edeceğim. Eğer biz ekonomik, e, yapıyı, ülkedeki ekonomik dinamikleri güçlü kılmak istiyorsak, elimizdeki tek veri emekçiyi ve piyasaya koşan kesimi güçlü kılmak. Türkiye'nin her yerinde ticareti hareketlendiren, tüketim ve üretim döngüsünü tetikleyen kesim emekçi kesimidir. Dar gelirlilerdir. Her alanda yaptıkları alışverişle piyasadaki döngüyü, ticareti ve ekonomi oluş-, ekonomiyi oluştururlar. Kağıt üzerinden, finans kurumları üzerinden ekonomiyi büyütemeyiz. Aldığımız swap ve her türlü borç para çevirimi ve para trafiğiyle de ekonomiye anlık ferahlama gelse de kalıcı tedbirler olmadığı gibi daha da zor hale geliriz. Bu yüzden ne yapacağız? Yapacağımız en kolay iş işte bu saydığımız emekçimize, emeklimize hatır sayılır zamlar vererek onların piyasaya koşmasını, ticareti, bankacılığı ve her dinamik yapıyı canlandırmasını isteyeceğiz. Aynı vücut gibi düşünün. Kılcal damarları düşünün. Küçük damarları düşünün. Atar damarlara ne yapıyorlar? Kanın belli bir alanda gelmesini sağlayarak vücudu besleyici şekilde her türlü bir kan dolaşımı gerçekleşiyor değil mi insanda? Şimdi kan olmayan yerde ne olur? Dokular kurur. İşte bu da bunun gibi bir şey. Bu da bunun gibi. Yani ne yapacağız? Ekonomik hatları, ekonomik, e, girdileri, toplumun her kesimini kapsayan bir iyileştirmeyi tabi tutmazsak, tabii ki bu durumdan iki kesimi üzersek bütün kesimler etkilenir. Aynı bir vücut gibi, teşbihlediğim gibi. Yani ne yapmalıyız? Biz insanımızı, biz her kesimimizi memnun etme çabasında olmalıyız. Memnun etmeye yakın bir pozisyonda çaba göstermeliyiz.
Böyle yaptığımızda imkanları zorlayarak en azından onun beklentisine yakın bir rakamla ortaya çıkar ve alım gücüne katkı sunarsak zaten yastık altı parayı koymaya imkanı olmayan bu tüketici kesim olan emekçilerin piyasayı ateşlemesi, piyasayı tekrar hareketlendirerek hızlı bir sirkülasyona ulaştırması, üretim tüketim döngüsünün hızlanmasıyla ekonominin büyümesini sağlayacaktır. Bu sebeple ne yapalım? Emekliye bonkör davranalım. Onlar şimdiye kadar sabırlarıyla, metanetleriyle gereken, gerektiği kadar evet anlayış anlamında bonkör davrandılar. Gelin emeklimize bu sefer iyi zamlar vererek bu yaptıkları, bu yaptıkları jeste jeste karşılık verelim. Emeklimizi sevindirelim. Onları sevindirirsek Türkiye'yi sevindirmiş oluruz. Neden? Çünkü emekliler on üç milyon, on milyonu prim ödeyen emekli. Herkesin bir yakın emekli değil mi? Bir büyüğü emekli değil mi? Yani burada Türkiye sevinir derken bunu kastediyorum. Herkesin ailesinde bir emekli var veya vefat etmiş bir yakını var emekliyken. İşte böyle düşünürsek, insanı merkeze alırsak, daha sağduyulu ve hümanist yaklaşırsak sağlıklı sonuçlar alırız. İnsanımızı memnun ettiğimizde güzel ülkemizin, güzel insanlarının neler başarabildiğini göreceğiz. Emeklilerimizin toplumun bundan sonraki süreçteki ilerlemesinde gençlere ışık olacağını unutmayalım. Her meslek grubunun bir emeklisi ve bir deneyimlisi olduğuna göre yeni kuşakların, yeni bilimle donatılan kuşakların tabii ki emeklilerin deneyimlerine de muhtaç olduğunu bilmeliyiz. Gelişmiş G yedi ülkeleri dahil emeklilerin hala bazı kurum ve kuruluşlarda danışmanlık yaptığı ve önderlik ettiği de ortada. Burada vefa önemli, burada farkındalık önemli. Evet emekliler, bu güzel, bugün yapılan açıklama güzel. Biraz tabii ki bu konuda umutları arttırdı. Temmuz ayına da çok yok. İnşallah bir an önce gelir, sizlerin mutlu olduğu haberleri de size iştahla sunarım. Beklentim bu. Hepinize iyi hafta sonları. Hoşça kalın.